Ben burada olduğum sürece yabancı hakem yabancı hakem gelmeyecek.
Oraya bakın başkanım. Bir daha söyleyeyim.
Bir daha söyleyeyim. Ben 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 olduğum ben olduğum sürece yabancı hakem gelmeyecek.
Dönme şeklinde bir şeyler var.
Ben seçimden önce de aynı şeyi söyledim. Hala aynı şeyi söylüyorum.
Tartışılır konuma sokmamak için bu maçın hakemi dünya çapında yabancı bir hakem olacak. O da salı günü onun yazışmaları yapıldı, teyitleri de alındı. Tabii hakemin dünya çapında yabancı olacağını ancak söyleyebilirim. Hakem atamalarına Merkez Hakem Kurulu Başkanı yapıyor.
Ben de alsaydım öyle yapacaktım.
Yapmadım bak.
Bak imaj hakkı verecektim. İmajını ayıracaktım.
Ama on beşin içinde olacaktı, üstüne değil.
Alacaktım. on beşin içinde olacaktı. Alacaktım, getirecektim. beş altı milyon diyecektim. Sponsorlarla imaj hakkını onlara verecektim. Vergiyi düşürelim diye. Bak açıkça konuşuyorum, Türkiye duysun diye.
O illegal bir şey değil o.
Başka, e tamam.
Yabancı hakeme gider mi Sayın Hacı Osmanoğlu?
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? altı yüz sene dünyayı yönetmiş bir milletin evlatlarıyız. Kendi evladımıza güvenemiyoruz. Kendi evladımızın arkasında iradeli bir şekilde dağ gibi duramıyoruz.
Bu maçın hakemi dünya çapında yabancı bir hakem olacak. O da salı günü onun yazışmaları yapıldı, teyitleri de alındı.
Bu şeklinde bir şeyler var.
Ben ben olduğum ben olduğum sürece bu yabancı hakem gelmeyecek. Ben seçimden önce de aynı şeyi söyledim.
Bu şeklinde bir şeyler var.
Ben ben olduğum ben olduğum sürece bu yabancı hakem gelmeyecek. Ben seçimden önce de aynı şeyi söyledim.
Hacı Osmanoğlu'na sorsan, Dursun Başkan'ı çağırdım gelir mi diye, kendisi bile gelmeyeceğini bilir. Yaşanılan belli. Benim anlatmama gerek yok. Hani bu toplantıya Dursun Başkan'ın gitmeyeceği belliyken böyle bir toplantı, böyle bir görüntü verilme isteğini ben çözemiyorum. Galatasaray A Z deplasmanına gidiyor. Hiç olmayan bir şey yayınlanıyor. Basın toplantısından önce. Ne yayınlanıyor? VAR'ın çağırmadığı VAR kayıtları yayınlanıyor. Şimdi ben Galatasaray taraftarı olsam, ey federasyon ne oluyor ya? İki tane kritik maça çıkmadan önce iki tane açıklama yapıyorsun derim ya. İbrahim Hacı Osman.
Şehrinin yüz karası bir çakma kabadayı, göz göre göre bir holding sahibinin elinde oyuncak olmuş, gel diyor geliyor, git diyor gidiyor, Mariborlu kırk altı yaşında emekliliği gelmiş şaibeli bir hakemi, o kadar infiale ve itiraza rağmen inadına atayacak kadar gözü dönmüş. Fakat unuttukları bir şey var, herkesin adaleti şaşar, Allah'ın adaleti şaşmaz.
Peki şunu da merak ettim şimdi görünce. Ee, fazla sarı kart ve kırmızı kart gösteren bir hakem mi? <laughs> Nasıl, nasıl olur maçı, nasıl görüyorsun Ersin Düzen?
En son e, Kenan'a, Juventus'u Kenan'a dün akşamleyin kendini aldatmaya yönelik bir hareketten dolayı sarı kart gösterdi.
Aha. Hmm.
O yüzden Türkiye'de her ne kadar hakemleri yutturabilseler de bu ve benzer hakemleri yutturmaları birazcık problem.
Yatır. Peki. <laughs> Çok, çok teşekkür ederiz.
Hakemlerden memnun değilsiniz değil mi? Var hakem yabancı yapalım dediler. Herkes hemfikir oldu değil mi? Sonuçta geldi yabancı hakemler.
Ay, bilmiyorum, memnun, hakemlerden memnun olup olmadıklarını bilmiyorum.
Evet.
Hayır, ben neden soruyorum?
Me, ay, me,
Çünkü şunu merak ediyorum. Siz hiç M H K'nin istifasını istediniz mi? Memnun değilseniz, memnun değilsiniz ki yabancı hakem istediniz. Doğru mu?
Ee, ben şöyle söyleyeyim. M H K'nin bazı atılımlarını, bazı yaptıkları şeyleri doğru buluyorum. Bazı yaptıklarını da yanlış buluyorum. Yani bizim istifayı gerektirecek bir söylemimiz olmadı.
evet.
Ben burada olduğum sürece yabancı hakem yabancı hakem gelmeyecek.
Oraya bakın başkanım. Bir daha söyleyeyim.
Bir daha söyleyeyim.
Mecbur. Çünkü on üç Kasım'dan sonra ya İbrahim Bey acaba bir döndü mü şeklinde bir şeyler var.
Ben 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 olduğum ben olduğum sürece bu yabancı hakem gelmeyecek. Ben
Fenerbahçe maçında Akın'dan şike yapmasını istedi. Saat yirmi bir otuz birde başlayan görüşmeleri dakikalarca sürdü. Ve bu pazarlığın sonunda Akın masadan kalktı. Ama giderken Turanlı'nın getirdiği içi para dolu siyah poşeti de aldı. Şike parası için bir hocadan icazet bile almıştı.
Hocam bir şey sormam lazım. Demişler ki İbo gol atmasın, yüz bin dolar para verelim ona. Ne yapayım?
Caizdir, alabilirsin. Bizim köyde çok aç var. Burada kurban kestirirsin, yediririz. İbrahim Akın'ın takımı Fenerbahçe'ye iki sıfır yenildi. Yani o akşam masada ne konuşulduysa oldu. Polis her iddiayı görüntülerle destekledi. Bu görüntüdeki de menajer Abdullah Başak. Şike'de aracıydı. Fenerbahçeli yönetici İlhan Ekşioğlu bu yüzden ona otuz dokuz bin beş yüz euro değerinde lüks bir otomobil hediye etti.
Bir Fener Galatasaray maçında da Türkiye'nin bir numaralı hakemi o zamanlar Dünya Kupası'nda maç yönetmiş. İlk kırmızı kartı göstermiş Dünya Kupası'nda. Hakemimiz de Galatasaray penaltı diye havalara uçarken böyle yaptı. Devam, oyna oyna dedi.
Pozisyon ne? Kapalının önünden bir orta. Penaltı noktası üstünde yavru Ayhan'a geliyor top. Galatasaraylı boş kaleye atacak. Fenerbahçe'de de Cevher. Allah rahmet eylesin. Çıktı, yumruğuyla çıkardı topu. Bari dedi penaltı olsun da hani belki kaçırırlar, atamazlar diye.
Evet.
Hakemimiz de böyle yaptı. Oyna oyna dedi. E hakemin bir gece evvel evine parayı götüren arabadayım.
Onlar da oynadı.
Aradık aradık, Yeşilyurt'ta bir ev bulduk. Hah bulduk dedi.
İlk defa böyle bir uygulama yaptılar, göreceğiz bakalım faturasını. Ya yazıktır, ayıptır ama ya. Olacak şey değil. Gerçekten olacak şey değil. İnsanlarla dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya şu futbolun zaten keyfini alabilmek mevcut şartlarda bu gerginlikte mümkün değil. Ama bunu biraz olsun bu ortamdan uzaklaştırmak da federasyonun, M H K'nin asli görevi olması lazım. Aksine daha fazla ateşe benzin atıyorlar. Kayseri Konya maçında teknik bir problem var diye çizgi çizildi. Animasyon verilmedi biliyorsun, yer otomatik. Onunla ilgili açıklama yapmadın. İki hafta önce Rize'nin maçında Adana Demirspor'la hakem offside verdi. Kontrol edildi. Gol dedi, tam santra yapacaklardı. Dur, yanlışlık olmuş. Meğerse offside'miş dendi. E bunları göz önüne aldığımızda bunlar teknik problemler. Peki Adana Demirspor sahadan çekildi diye sen bunu açıklıyorsun. Bak bugün Galatasaray'da kırk iki tane pozisyon gönderdi biliyorsunuz. Haklı. Galatasaray haklı tabii ki.
Sevgili İbrahim Hatipoğlu'ndan, daha doğrusu sevgisiz İbrahim Hatipoğlu'ndan şöyle bir demeç. Bunlar yalan, böyle bir şey yok. Tarih belirlemedik. Bunun üzerine mesajlaşmış benle. Biz de Galatasaray Kulübü'ne resmi başvuruda bulunduk. Ya yalan söylüyorsun. Gözümüzün içine baka baka yalan söylüyorsun. Ondan sonra da vay efendim biz niye böyle bir şey istemişiz? Biz istemedik. Siz istediniz. Siz dediniz. Hakemler gelsin dediniz. Tamam dedik. Bu seneye baksın dediniz. Tamam. Geçen seneye baksın. Tamam. Hepsine baksın dedik. Sonuçta e, yine bir tiyatro oyunları. Çok güzel sulandırmalar. Bir anda toz oldu. İbrahim Hatipoğlu toz oldu ondan sonra. Yok. Acun Bey'le görüşmeyecekmiş bundan sonra. Ne görüşeceksin zaten? Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Ne söyleyeceksin? Teraziden kaçan hırsızdır dediniz. Kendiniz dediniz. Terazi diyoruz, kaçıyorsunuz. Ondan sonra da bekliyorsunuz ki böyle kurt gibi. Ay Fenerbahçe puan kaybetsin de bir şekilde. Hani ne oldu yapı? Ne oldu? Biz puan kaybedince haklar, yenilen haklar ne oluyor? Unutuluyor mu bunlar? Bu nasıl bir dünya ya? Nasıl bir sulandırmadır bu?
Eğer iki bin on bir sezonunda dünya yeniden yıkılsın, kurulsun hı hı. ve insanlar dönsün. Desin ki iki bin on bir yılında şike yoktu. Kim diyorsa namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz dik arasın. Toplumun hangi kesiminden, neresinde olursa olsun.
Bizim için şike imasında bulunan şerefsizdir diyorum. Buradan e, açık açık da söylüyorum yani. E, insanlar e, birbirlerinin namusuna dil uzatırken e, hadlerini bilecekler.
İyi akşamlar dilerim sevgili takipçilerim. Yapıyla mücadelemiz devam ediyor arkadaşlar. Çok büyük mücadele veriyoruz arkadaşlar. Kim olduğunu bilmediğimiz, ne olduğunu bilmediğimiz, isim veremediğimiz bir organizma, güçlenen, büyüyen bir organizma bu. Canlı varlık ya. Biz bununla mücadele ediyoruz arkadaşlar. Kolay değil. Her maçlarından sonra algı çalışmalarıyla, manipülasyonla, belden aşağı vurmasıyla mücadelemize devam ediyoruz. Tabii ki edeceğiz. Neden? Çünkü tek bir amacımız var arkadaşlar. Adalet. Herkes için adalet değil. Sadece bizim için adalet. Bak geçen hafta rakibimize iki puan verilmeseydi. Bizim offside'den attığımız golde de bize verilseydi o gol iki puan da oradan. Halamın da billurları olsaydı etti sana dört puan olacak bak. Her hafta bir arsızların tiyatrosuyla lehlerine ittirilmeyle kullanmayla maç kazanıyorlar ya. Bizim bir tane hakem hatasıyla lehimize yapılmış bir maç kazanmasımız oldu mu? Bir tane örnek veremez bizim hakemle kazandığımız bir maçı?
Veririz tabii.
Efendim?
Veririz, daha bu hafta oldu ya. Bu hafta da bir adamların penaltısı verilmedi.
Bu hafta Ya olabilir ya. Olabilir, hakemli de insan. Olabilir. Vallahi çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ha. Gerçekten çıldıracağım. Niye hep eski maçlara konuşuyoruz?
Galatasaray Başkanı'nı hedef almaya devam ediyor e, İbrahim Hacı Osmanoğlu. Ama esas önemli olan şey şu. Dünya çapında bir hakem. Derbinin hakemi Mehmet yazalım arkaya aşağıya son dakika Galatasaray Fenerbahçe maçını e, yabancı hakem yönetecek. Şimdi yabancı hakem yönetecek de bu hakemi belirleyen M H K. Ben de diyorum ki bu M H K hali hazırda atamaları usulsüz ve talimatlara aykırı yapıyor. P İ M'ten iki tane yöneticisi ayrılmış, istifa etmiş bir M H K bu atamaları talimatlara aykırı yapıyor. Talimatlara aykırı yapan bir M H K'nin bu maça yabancı hakem ataması da imkansız. Bak bu ortada bambaşka bir şey. Galatasaray Kulübü de bu konuyla ilgili derhal bir açıklama yapacaktır yabancı hakemle ilgili.
Bunda sanki bugüne kadar, sanki bu derbi ilk defa Türkiye'de oynanıyor. İlk dönemde, ilk yarıda derbi oynanmamış. O zaman bu kardeşlik, bir efendim itidal çalışmaları hiç e, duyulma, ihtiyaç duyulmamış. Ama ne zaman Galatasaray sahasında oynanmaya sıra geldiği zaman itidal çağrısı, efendim e, e, memleketin huzuru, Türk futbolundaki huzur gündeme geliyor.
Şimdi soluma dönüyorum. Divan başkanımıza bakıyorum. Diyorum ki iyi ki şike itirafçısı hapishanede yatmış bir divan başkanımız yok. Sağıma dönüyorum. Sağıma dönüyorum. Kendi çapsızlığını, başarısızlığını örtmek için tek ayak üzerinde kırk yalan söyleyen, kitlesini koyun sürüsü muamelesine layık gören, dede servetiyle ülke futboluna karışıklığın daniskasını yaşatmaya çalışan bir başkanımız yok diyorum.
Galatasaray Başkanı'nı hedef almaya devam ediyor e, İbrahim Hacı Osmanoğlu. Ama esas önemli olan şey şu. Dünya çapında bir hakem. Derbinin hakemi Mehmet yazalım arkaya aşağıya son dakika Galatasaray Fenerbahçe maçını e, yabancı hakem yönetecek. Şimdi yabancı hakem yönetecek de bu hakemi belirleyen M H K. Ben de diyorum ki bu M H K hali hazırda atamaları usulsüz ve talimatlara aykırı yapıyor. P İ M'ik'ten iki tane yöneticisi ayrılmış, istifa etmiş bir M H K bu atamaları talimatlara aykırı yapıyor. Talimatlara aykırı yapan bir M H K'nin bu maça yabancı hakem ataması da imkansız. Bak bu ortada bambaşka bir şey. Galatasaray Kulübü de bu konuyla ilgili derhal bir açıklama yapacaktır yabancı hakemle ilgili.
Bunda sanki bugüne kadar, sanki bu derbi ilk defa Türkiye'de oynanıyor. İlk dönemde, ilk yarıda derbi oynanmamış. O zaman bu kardeşlik, bir efendim itidal çalışmaları hiç e, duyulma, ihtiyaç duyulmamış. Ama ne zaman Galatasaray sahasında oynanmaya sıra geldiği zaman itidal çağrısı, efendim e, e, memleketin huzuru, Türk futbolundaki huzur gündeme geliyor.
Şimdi soluma dönüyorum. Divan başkanımıza bakıyorum. Diyorum ki iyi ki şike itirafçısı hapishanede yatmış bir divan başkanımız yok. Sağıma dönüyorum. Sağıma dönüyorum. Kendi çapsızlığını, başarısızlığını örtmek için tek ayak üzerinde kırk yalan söyleyen, kitlesini koyun sürüsü muamelesine layık gören dede servetiyle ülke futboluna karışıklığın daniskasını yaşatmaya çalışan bir başkanımız yok diyorum.
Sevgili İbrahim Hatipoğlu'ndan, daha doğrusu sevgisiz İbrahim Hatipoğlu'ndan şöyle bir demeç. Bunlar yalan, böyle bir şey yok. Tarih belirlemedik. Bunun üzerine mesajlaşmış benle. Biz de Galatasaray Kulübü'ne resmi başvuruda bulunduk. Ya yalan söylüyorsun. Gözümüzün içine baka baka yalan söylüyorsun. Ondan sonra da vay efendim biz niye böyle bir şey istemişiz? Biz istemedik. Siz istediniz. Siz dediniz. Hakemler gelsin dediniz. Tamam dedik. Bu seneye baksın dediniz. Tamam. Geçen seneye baksın. Tamam. Hepsine baksın dedik. Sonuçta e, yine bir tiyatro oyunları. Çok güzel sulandırmalar. Bir anda toz oldu. İbrahim Hatipoğlu toz oldu ondan sonra. Yok. Acun Bey'le görüşmeyecekmiş bundan sonra. Ne görüşeceksin zaten? Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Ne söyleyeceksin? Teraziden kaçan hırsızdır dediniz. Kendiniz dediniz. Terazi diyoruz, kaçıyorsunuz. Ondan sonra da bekliyorsunuz ki böyle kurt gibi. Ay Fenerbahçe puan kaybetsin de bir şekilde. Hani ne oldu yapı? Ne oldu? Biz puan kaybedince haklar, yenilen haklar ne oluyor? Unutuluyor mu bunlar? Bu nasıl bir dünya ya? Nasıl bir sulandırmadır bu?
Eğer iki bin on bir sezonunda dünya yeniden yıkılsın, kurulsun ve insanlar dönsün.
Hı hı.
Desin ki iki bin on bir yılında şike yoktu. Kim diyorsa namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz dik arasın. Toplumun hangi kesiminden, neresinde olursa olsun.
Bizim için şike imasında bulunan şerefsizdir diyorum. Buradan e, açık açık da söylüyorum yani. E, insanlar e, birilerinin namusuna dil uzatırken e, hadlerini bilecekler.
İlk defa böyle bir uygulama yaptılar, göreceğiz bakalım faturasını. Ya yazıktır, ayıptır ama ya. Olacak şey değil. Gerçekten olacak şey değil. İnsanlarla dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya şu futbolun zaten keyfini alabilmek mevcut şartlarda bu gerginlikte mümkün değil. Ama bunu biraz olsun bu ortamdan uzaklaştırmak da federasyonun, M H K'nin asli görevi olması lazım. Aksine daha fazla ateşe benzin atıyorlar. Kayseri Konya maçında teknik bir problem var diye çizgi çizildi. Animasyon verilmedi biliyorsun, yer otomatik. Onunla ilgili açıklama yapmadın. İki hafta önce Rize'nin maçında Adana Demirspor'la hakem offside verdi, kontrol edildi, gol dedi, tam santra yapacaklardı. Dur, yanlışlık olmuş. Meğerse offside'miş dendi. E bunları göz önüne aldığımızda bunlar teknik problemler. Peki Adana Demirspor sahadan çekildi diye sen bunu açıklıyorsun. Bak bugün Galatasaray'da kırk iki tane pozisyon gönderdi biliyorsunuz. Haklı. Galatasaray haklı tabii ki.
İyi akşamlar dilerim sevgili takipçilerim. Yapıyla mücadelemiz devam ediyor arkadaşlar. Çok büyük mücadele veriyoruz arkadaşlar. Kim olduğunu bilmediğimiz, ne olduğunu bilmediğimiz, isim veremediğimiz bir organizma, güçlenen, büyüyen bir organizma bu. Canlı varlık ya. Biz bununla mücadele ediyoruz arkadaşlar. Kolay değil. Her maçlarından sonra algı çalışmalarıyla, manipülasyonla, belden aşağı vurmasıyla mücadelemize devam ediyoruz. Tabii ki edeceğiz. Neden? Çünkü tek bir amacımız var arkadaşlar. Adalet. Herkes için adalet değil. Sadece bizim için adalet. Bak geçen hafta rakibin bize iki puan verilmeseydi. Bizim offside'den attığımız golde de bize verilseydi o gol iki puan da oradan. Halamın da billurları olsaydı etti sana dört puan olacaktı bak. Her hafta bir arsızların tiyatrosuyla lehlerine ittirilmeyle kullanmayla maç kazanıyorlar ya. Bizim bir tane hakem hatasıyla lehimize yapılmış bir maç kazanmasımız oldu mu? Bir tane örnek verebilir misiniz bizim hakemle kazandığımız bir maçı?
Veririz tabii.
Efendim?
Veririz, daha bu hafta oldu ya. Bu hafta da bir adamların penaltısı verilmedi.
Bahsettin. Ya olabilir ya. Olabilir, hakemli de insan. Olabilir. Vallahi çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ha. Gerçekten çıldıracağım. Niye hep eski maçları konuşuyoruz?
Hacı Osmanoğlu'na sorsan, Dursun Başkan'ı çağırdım gelir mi diye, kendisi bile gelmeyeceğini bilir. Yaşanılan belli. Benim anlatmama gerek yok. Hani bu toplantıya Dursun Başkan'ın gitmeyeceği belliyken böyle bir toplantı, böyle bir görüntü verilme isteğini Ben çözemiyorum. Galatasaray A Z deplasmanına gidiyor. Hiç olmayan bir şey yayınlanıyor. Basın toplantısından önce. Ne yayınlanıyor? VAR'ın çağırmadığı VAR kayıtları yayınlanıyor. Şimdi ben Galatasaray taraftarı olsam, ey federasyon ne oluyor ya? İki tane kritik maça çıkmadan önce iki tane açıklama yapıyorsun derim ya. İbrahim Hacı Osman.
Son dönem özellikle yabancı VAR hakemi denendi. Sizin e, gündeminizde böyle bir
altı yüz sene dünyayı yönetmiş milletin evlatlarıyız dedik ya. Biz kendi evlatlarımıza güvenmeyeceğiz de yabancıya mı güveneceğiz?
Hiçbir devlet, hükümet, siyaset biz bunu nasıl gidereceğiz demiyorsa bunlar da işin içindedir.
Bir Fener Galatasaray maçında da Türkiye'nin bir numaralı hakemi o zamanlar Dünya Kupası'nda maç yönetmiş. İlk kırmızı kartı göstermiş Dünya Kupası'nda. Hakemimiz de Galatasaray penaltı diye havalara uçarken böyle yaptı. Devam, oyna oyna dedi. Pozisyon ne? Kapalının önünden bir orta. Penaltı noktası üstünde yavru Ayhan'a geliyor top. Galatasaraylı boş kaleye atacak. Fenerbahçe'de de Cevher. Allah rahmet eylesin. Çıktı, yumruğuyla çıkardı topu. Bari dedi penaltı olsun da hani belki kaçırırlar, atamazlar diye.
Evet.
Hakemimiz de böyle yaptı. Oyna oyna dedi. E hakemin bir gece evvel evine parayı götüren arabadayım.
Onlar da oynadı.
Aradık aradık, Yeşilyurt'ta bir ev bulduk. Hah bulduk dedi.
Galatasaray federasyona karşı ne diyor? Bu federasyon kötü, hakemlerle birlikte bize karşılar. E bu durumda yerli hakem yerine yabancı bir hakemin maçı yönetmesi Galatasaray'ın da isteyebileceği bir durum. Federasyon yaptığı toplantı sonrası Merkez Hakem Kurulu'na bu konuda bir çalışma yapması için talimat veriyor. Benim bildiğim U E F A'nın Hakem Komitesi Başkanı Rosetti ile birlikte istişare yapıyorlar. Yabancı hakem meselesi özellikle Galatasaray açısından ben çok tarihi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Esas riski alan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç. Diyelim ki yabancı hakem geldi. Fenerbahçe bir varlık gösteremedi ve Galatasaray maçı kazandı. Ne oldu? Puan farkı dokuz.
dokuza çıkıyor.
Artık sen şampiyonluk işinden çok çok uzaklaşmış oluyorsun.
E, tabii.
Oklar kime dönecek? Ali Koç'a dönecek.
Ali Koç'a ve Fenerbahçe.
Diyelim ki yabancı hakem geldi ve Galatasaray Fenerbahçe'yi iyi bir yönetim sonrasında yendi. Çıkıp Galatasaray diyecek ki buyurun Sayın Başkan, yapı diyordunuz. Bizi bu anlamda karalamaya çalışıyordunuz. Bizim haksız ve adil olmayan şekilde maçları kazandığımızı söylüyordunuz. İşte buyurun kazandık. Sizin tezlerinizi çökerttik.
O penaltı verilmedi, bu olmadı, şu olmadı. Olmasını engelleyecek kişi kim? Dursun Özbek mi? Okan Buruk mu? Oyuncu mu? Oyuncu altıdır kardeşim. Herkes atıyordu. Dünya kadar penaltı alan adam vardı. Aldı mı aldı Mertens diyelim. E bu M H K'nin buraya gelmesini isteyen kim? Bak buradan soruyorum, net söylüyorum ya, net. Neden İbrahim Hacıosmanoğlu M H K başkanını Galatasaray'da istemediği halde, Fenerbahçe'nin sesi soluğu çıkmıyor çünkü. Tamam, Beşiktaş'ta istemediği halde o M H K başkanı orada duruyor. Çünkü Sayın Ali Koç kendisi çok ısrarla istedi. Bunun şahitleri var dünya kadar.
Öyle mi?
Tabii. Yani inanılır gibi değil. Sen bu adamı istedin. Bir gün dedi mi Fenerbahçe kulübü M H K istifa etsin? Bu senenin içinde Galatasaray maçı, Beşiktaş maçı ki eksi bir puanlı takımı Adana Demirspor'a e, yenilmiş Beşiktaş takımından iç huzuru kalmamış, oyuncuların ödemesi yapılmamış, her gün stres içinde maça
İle ilgili şu son bir haftadır on gündür ya işte Galatasaray kollanıyor vesaire. Gerçekten öyle mi? Gerçekten Galatasaray mı kullanıyor? Ya şimdi Avrupa Ligi'ne baktım. Avrupa Ligi'nin en çok gol atan takımı Galatasaray. on beş gol. Avrupa Ligi'nin en çok ceza sahası içinde şans bulan takımı Galatasaray. otuz dört. Yine birinci. Avrupa Ligi'nin kaçan büyük şansta da yine ne tesadüftür ki Galatasaray yirmi yedi. En çok sarı kart gören takımını söyleyeyim. Fenerbahçe. yirmi dört sarı kart. Burada da bir hakem problemi var mı Avrupa'da? Çok sarı kart çıkmış. Acaba bu oyunla neden bir takım sarı kart görür? Yetişemediğin için. Devam ediyorum. Topla oynamada Avrupa Ligi'nin birinci takımı Galatasaray yüzde altmış nokta üç. Maç başına isabetli en çok pas yapan üçüncü takım Avrupa Ligi'nde Galatasaray dört yüz altmış pas. Maç başına en çok şut çeken takım Galatasaray yirmi şut. Maç başına en çok isabetli şut bulan takım Galatasaray yedi nokta sekiz şut. Bu bize bir şey söylüyor. Galatasaray önde oynuyor diyor. Ben buradan bir şey söyleyeyim. Mourinho'nun santfor konumlandırdığı yere Galatasaray stoper konumlandırıyor. Olay bu kadar açık. Galatasaray ile ilgili şu son bir hafta
Yabancı hakem, evet, e, zaten böyle bir biliyorsunuz bir plan vardı. E, bununla ilgili e, bir karar verilmişti. Daha önceden de verildiğini e, bir şekilde tabii ki duyuyorduk. E, yani bu dedikodu şeklinde geliyordu ama e, bununla ilgili bir karar verildi. Daha önce de söyledim, yani bizim için önemli olan e, iyi bir hakemin olması. E, burada inşallah tabii ki hakem de önceden e, karar verildiği gibi seçilmemiştir. E, bu önümüzdeki günlerde doğru bir şekilde değerlendirilecektir ama e, burada dediğim gibi yani iyi hakem olması bizim için çok önemli. E, hiçbir şekilde biz yani şunun şunu demedim ben, ben sadece sahaya bakıyorum, saha içerisindeki oyuna bakıyorum. Yani hakemin pasaportu, kimliği ne olursa olsun çok önemli değil. Ama
Şimdi Adana Demirspor maçı, haksız yere verilen penaltı, o bu şu, bir de algı yaratmaya çalıştığınız şu tweet. E bunun üzerine bir de size verilen penaltılara bir bakalım o zaman.
Benden adam olmaz mı dediler.
Bakalım bunlara ne söyleyeceksiniz? Burada kazandığınız haksız penaltılara, kazandığınız galibiyetlere, üç puanlara ne diyeceksiniz bakalım. Onun dışında sadece verilen haksız penaltıları paylaşıyorum ha. Verilmeyen kırmızı kartlarınızı falan paylaşmıyorum. Yoksa buraya koysam herhalde bir, bir saatlik video olur bu. Bunları da sayfanızda paylaşabilecek misiniz? Bunları da tweet atabilecek misiniz? Var mı öyle bir cesaretiniz? Sanmıyorum.
Sen gençliğimin büyük parçası, sen gençliğimin anlamı. Biz neler neler yaşadık beraber, kalın bir roman kitap gibi.
Akşam saatlerinde, dünkü maçın oynamamıza bir saat falan kala Futbol Federasyonu bu toplantıyı duyurdu. Daha henüz bizden bir cevap almadan, katılıyor muyuz, katılmıyor muyuz şey yapmadan bu toplantıyı duyurdu. O zaman endişelerimde ne kadar haklı olduğumu anlamış oldum. Asıl amaçları başkaydı. Daha henüz cevap almadan, daha henüz cevap vermemişken ve önemli maçımıza bir saat kala kulübümüzün cevabı beklenmeden bu çağrının yapılma sebebini takdirlerinize bırakıyorum. Zerre samimi olduklarını düşünmüyorum. Eğer amaçları burada bir P R ve reklam çalışması yapmaksa bunun tarafı olmayacağımı da olmayacağımı da bilinmesini istiyorum.